Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte, bu arada çok hastayım, biraz sesim çıkmayabilir. Hamza ile birlikte ne oynuyoruz Hamza? Hamza Ne oynuyoruz Hamza?
Ne? Valorant. Valorant.
Valorant. Kayo açıldı.
Benim ism, benim ismime takılmayın. Öyle bir şey yok kesinlikle.
Senin ismini göstermeyeceğim.
Tamam.
Aha.
Çünkü benim oyundaki ismim biraz kötü bu hesaptaki.
Ee, Hamza'nın hesabı olmadığı için arkadaşlar biraz kötü.
Hepsi banlı.
Hepsi banlı olduğu için bu hesaba girmek zorunda kalıyor kendisi.
Bu şeyden sıkıldım.
Evet arkadaşlar, Hamza sıkılmış. Hamza'ya yardım edin Hamza. Hamza ağlıyor arkadaşlar. Hamza ağlıyor, sızlıyor.
Ne zaman ağladım ha?
Sus sus. Video çıkıyor.
Karşılaşma bulundu.
<laughs> Video çıkıyor, video çıkıyor.
<laughs>
<laughs>
Abi ben Reyna'yı aldım.
Hayır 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 Hamza Hamza yapma Hamza. Hamza yapma. Instalok atma. Instalok atma. Instalok atma beyefendi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam. Kontroller gitmiş. Hamza instalok atma reis. Omen alıyorum ben.
Al.
Alıyor.
Benimle başlayıp benimle bitecek.
<laughs> Eee...
Onun ismi Omen değil, Ömer.
Tamam.
Ömer. Unutma bunu.
Ee, Sensei Cal. Oykuk. Oykuk Sensei Cal. Güzel karakterdir.
Alayım.
Ben Reis alayım mı?
Fark etmez, istediğini al. Önce olsa iyi olur ama.
Onun an itibariyle takımın I G'lisin kardeşim.
<laughs> Ne giyeyim?
Kaç yaşındasın Ömer?
Ee, on bir.
Ya.
Ee, ne oldu?
Onun ben senin yaşındayken sokakta top oynamaktan başka bir vasfım yoktu.
Vay canına! Ne diyor bu?
Aynen öyle.
Helal olsun sana.
Oğlum milleti, milletin, milletin zilini çalıp kaçardım ama.
Ya ben, ben Trabzon'da yaşıyorum. Bizde sadece top oynanıyor sokakta.
Değil mi? İşte teknoloji, teknoloji adamı köreltir.
Evet.
Ama buna fazla oynama kanka.
<laughs> Tamam.
Kısır mı?
Abi.
Kullanmayınca prostat.
Çok güzel bir takıma geldik. Karşıda Plat var.
Abi eğlen, eğlen, eğlenceli takım, mutlu.
Aynen Icardi. Ee, ben bu arada çok güzel.
Sen benim chatte ne yazdığımı gördün mü?
Güldün galiba.
Gökte ne var yazdım ben chatte.
Gökte ne var? <laughs> Bizde altın var.
Ben sonra
Birlikte her şeyi
Altın bitirmiş ben.
baksana.
başarabiliriz arkadaşlar.
Omun şimdi on bir yaş kaç doğumlu oluyor?
Dünyayı kurtarabiliriz.
Cypher, bir önceki el sen Reis miydin?
Kanka gördün mü, bana aldırmadılar Reis'i.
Hayır, sen bir önceki el Reis miydin bir önceki oyunda?
Evet evet.
E, tamam.
Kaybettiğimiz oyun.
Bu.
Ne güzel yine aynı takıma denk geldim.
Aynen.
Omun kanka kaç doğumlu oluyorsun sen şimdi?
iki bin on üç oluyorum.
Oha.
Vay aman ki.
Oha. iki bin... Abi ne bileyim ya. Yaşlandık.
Ama o Ocak doğumlu
Çok kötü hissediyorum.
Öyle böyle değil sorma.
olduğum için öyle oluyor galiba. Yok do dire, e, tamam. <laughs> Konuşamadım.
Oğlum bundan sonra öz kardeşimsin.
Evet.
Tamam. Videoya selam ver.
Jet sen kal.
Videodasınız şu an. Şu an videodasınız. Videodasınız. Selam ver on. Jet. Selam ver videoya.
Selamun aleyküm.
Selam.
Hi YouTube.
Hayır.
Merhaba. Buraya geldiler.
Ha buradalar, ha buradalar, ha buradalar.
Yardıma geldim.
Spike B'de düştü.
Lan ne oluyor burada?
Helal sana Omun.
Bir düşman kaldı.
Arkadaşlar hedefimiz Omun'a ace attırmak hadi.
Helal. <laughs>
Body atmak yasak.
<laughs>
Herkes body atıyor.
Omun videoda mısın? Sana şimdi
Vallahi videodayım.
Yoksa yetişirler.
bela attıralım mı?
Olur.
Kanka bak çek Omun çektim marşalı. Bir body atıp bırakıyorum herkese.
Tamam. Ben de
üç yüz otuz sekiz abonesi var Oman'ın.
sekiz abonesi var.
çok da fazla değil yani.
Olsun. Olsun. Seni boostlayacağız.
Eyvallah.
Keşke eski aim'im olsa da seni abi buradan yüceye kadar boostlasam. Keşke.
<laughs> Keşke. Body at, ben body atınca öldürmüyor mu? Otla. Otlardaydı pardon.
Otlav yok ki elimde.
Ha.
Body attım Reyna'ya.
yirmi iki vurdum birime. Dur. Ben Jet'i izleyeceğim.
Koruma.
Dur bekle dur arkadaş.
Spike yerleştirildi.
Kurar da low ya. Brim'e de yüz bir vurdum.
Arkadaş. Arkadaş bekle.
Ama hamam.
Enti be. Enti.
Reyna Reyna low. Brim de low.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo.
Helal.
Bana kim arkadaşlık isteği yolladı? Hanginiz abi?
Ben.
Sakin bak. Çocuk var burada.
Aa.
Lütfen.
Küfür yok da küfür yok da.
Ha doğru sansürleyemiyorsun değil mi?
Bizde bu iş.
Sansürlerim sıkıntı yok ama küfür etmeyin.
Tamam.
<laughs> Çok iyisin.
Kesin.
Uğraşma sen.
Uğraşmak istemiyorum.
Kanka bey bana salsanıza, bey bana salsanıza. Bak ben Cypher'ım kanka,
Çocuğu bir daha biplemeyle
Keserim valla,
sokmam sayda.
uğraştırmayalım.
sansürlemeyle uğraşmayayım. Sansürle uğraşmayayım, keserim direkt. <laughs> Uğraşmak istemeyen bir YouTuber.
Tehdit de ediyor bak.
<laughs> Ne tehdidi ya? Dünyanın en güzel takımına gelmiş olabilir.
F F
Ya.
Bunlar hazırız.
yazdılar.
Aa, ee, bunu yazmayacaklardı. Şimdi Jet onların işini bitirecek.
Spike düştü.
Sage dön.
Spike A'da düştü.
Dolduruyorum.
Ne yapayım?
Dön dön. <laughs> Oğlum.
Dedin sen.
Sana istek attım, Sage kabul et, oynarsan oynarız beraber.
Hamama baksanıza.
Öldürdüm.
Sage oradan hamama bak.
Şunu da arkaya ekle. Bunu da arkadaş ekle. Tamam. Dur ben Jet'i izleyeceğim. Jet. Heh.
<laughs> Arkadaşlar ya çok güzel takım.
Ne görecekler?
Dünyanın en iyi takım.
Burada kalsana Reyna. Ben bakıyorum buradan oraya, tamam.
<clears throat> Döner mi be ya?
Hiç, hiç gösterme, hiç gösterme.
Onda var bir.
Videonun başlığı dünyanın en iyi takımına girdi.
Pikleme, pikleme.
Jet nerede? Burada.
Hiç gösterme Sage, yerin çok güzel.
Videonun başlığını siz koyun.
Çar... Ha.
Ah! Bir düşman kaldı.
Ya altmış beş, altmış beş. Lamba.
Sakin Cypher.
Cypher aldı ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo.
Son otuz saniye.
Döndü döndü.
Jet.
Spike yerleştirildi.
Efendim canım.
Videonun başlığı dünyanın en iyi takımına geldim. <laughs>
Senin inisiyatifin kardeşim benim.
Eyvallah. Ne dediğini bilmiyorum onu da ben.
Kanalın ismini söyle de abone olsunlar.
Tamam bekle.
Reyna. <laughs> Sen kaç yaşındasın?
Ben onun arkadaşıyım zaten.
Bir yaş küçük.
Sakin. Öyle bir şey yoksa hiç.
Aslansın be aslan. Çözdün.
Burada bitemez.
Bırak, bırak, bırak tekrar bırak gösterecek.
Tek tabanca.
Olsun yarın da.
Eline sağlık, enti problem yok.
Arkadaşlar kabul et.
Sage.
Kabul etsin de.
Ben operatör parası mı biriktirsem diyorum.
Biriktir istersen.
Ben bir şerif alayım o zaman.
Droplayayım, droplayamıyorum ki.
Yok yok kalsın.
Tamam. Bu arada Valorant
Buğra,
Sage bak bana Raze aldırmadılar, bir kill aldım gördün mü?
Ne Hamza?
Yapacak bir şey yok.
Kanka kim dedi sana Raze alma diye?
Yok yok.
İki entry aldınız, ben de dedim yeter herhalde iki entry.
Dur Reyna kapat.
Var burası.
Var evet.
Aman. Aman aman.
Can lazım Sage. Sage yapma Sage.
Elli.
beş canım var. Burası burası döndüler, A'ya döndüler T P'den.
Evet.
Short da var. Hamam da var.
Hiç beklemiyorum.
Enti olsun.
Eyvallah.
Spike yerleştirildi.
Sana da
Ayakta kalan son oyuncu.
A'da düşman görüldü.
Ne görecekler?
Hamza baba. Hamza baba. <laughs>
Bak side'lardan açılmayın.
Evet.
B'de lamba dibinde biri ölmüş mesela. Gerek yok oralara gitmeye.
Gölgelerim sizi saklayacak.
B long'u salın bana. Cypher'la bana salın B'yi, A oynayın geri kalanı.
Tamam.
Cypher kurulabiliyor musun buraya?
Otla
Build biliyor musun yani?
Şuraya bir tane şey atsana, kapan.
Bura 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 bura.
Evet, burada.
Adamlar benden kaçıyor mu, bana mı öyle geliyor?
Senin nerede olduğunu biliyorlar.
Sage ölme, geliyorum. Omen Heaven'da smoke yoksa aşağı insene. Operatörle geliyorum oraya.
otuz canım kaldı.
Yeter.
Reyna göster. Ay. Ama sen. Ay özür dilerim.
Tip yattım.
Of.
Omun Sage mutele kanka.
Acayip vurdu beni ya.
<laughs>
Lamba sayfa, lamba lamba sayfa.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Görmeyi bilecek. Bakalım
Enti.
Map savunma map'i bu arada, haberiniz olsun.
O yüzden diyorum ya bak, ben tek başıma B gideceğim.
Daha
dört A yapın kanka. Zaten dört A sayı tutamıyorsak F F verelim yani.
Yok vermeyelim, çabalayalım. Videoda iç içerik olmuş olur.
Yankı yapıyor, yankı yapma seni döverim.
<laughs> Ben mi?
Yankı yankı yapma yankı.
Hamza adamlarla konuşmayayım mı?
Dinlemiyorsunuz abi, niye dinlemiyorsun ki beni Sage?
Bezlerine ulti atayım mı?
Burası.
Burada Spike.
B'de düştü.
DÜNYANIN EN İYİ Omen oynayan oyuncusu. Hamza o nasıl kördü?
yüz sova.
Spike burada mı?
Döndüler, B'ye geliyorlar. Bir T P var.
Burası.
Sage dönüp beni kaldırabilir misin diyeceğim. Uzun geliyor Sage.
Bir düşman kaldı.
Senin için.
Bu kadardılar.
Burası.
Dönebilir. Dön beni kaldır da Sage.
Kamera devre dışı.
Oradan değil. Lambadan dön.
Lan niye kaldırıyorsun?
Kafes tetik. Kafes
Adam ulti atsa üzerimize bittik zaten.
Ayakta kalan son oyuncu.
Az daha yukarı kaldır cross'unu.
Son otuz saniye.
Aman özür dilerim.
Kanka lütfen rica ediyorum F F verelim ya Allah.
Başın öne eğilmesin.
Gerek yok.
Verin gidelim ya.
Biz Valorant'ız. Biz savaşçıyız.
beş birden maç çevirdik. Yeni video başlığı.
Aynen.
<laughs>
Sage bu arada o Vandal senin miydi?
Ses gelme kurban oldum, gelme gelme.
Ben de.
Gelme kanka gelme.
Atar mısın?
Aman be.
Video başlığı Cypher
Atar mısın Sage Vandal?
Aa, gelmediğim yere gel.
sinirlendi. <laughs> Hamza yeni video başlığı e, Cypher'ın Sage'e sinirlendi.
Bir de trip at.
<laughs> Maçı çevirsek başlık şu olacak. Dünyanın en takımı en iyi takımıyla maçı çevirdim olsun. Reis sakin Hamza. Hamza Bey sakin.
Dönüyorlar be büyük ihtimal.
Cypher beyler mi?
Sage burada kalsana. Omen sen kal o zaman. Smoke at Omen. Şuraya.
Nereye atayım?
Adamlar içeride.
Benim çıkmamı bekliyorlar. Beni savunabilecek var mı?
Hayır.
Koruyun mu?
Kırıyorlar. Geliyor.
Spike yerleştirildi.
Jet var burada.
Reyna yukarıda.
Bakıyor.
Reyna hadi. Sage de içeride. Backside kalabalık.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, Marshall'da bir şey yapamazdım ki. Kaç Hamza.
Aa.
<laughs> Ah be.
Keşke Reyna'yı ben alsaydım kanka.
Kanka o değil de ben saldım oyunu ya.
Bakalım bu sefer nasıl olacak?
İyi yaptın kanka. Tamam sessizce sal o zaman.
Belli bir düzen.
<laughs> Maç çevirirsek yeni video başlığı çıkar. <laughs> Base'lerin ulti atayım mı? Arkalarından gideyim.
Yok yok. Gerek yok.
Gerekli olan yere atayım.
Bunlar döner, adamların döndüğünü anladığımız an diğer side'e atarsın ultini.
Tamam. Saklı bir yere böyle görünmeyen bir yere. Abo.
İmdat. Hepsi orada. Evet.
Buğra iyi ki de ben etmiyorum. Yoksa ben e, hiçbir şey bırakmazdım adamda.
Ya yana geçmiş ya.
Spike yerleştirildi.
Hiç beklemiyordum. elli sekiz birim.
Gözlerini kapatın.
Hamza. Mükemmel. Hamza şey at. Şey at.
Gözlerini kapat. Ayakta kalan son oyuncu.
Uhu. Adam beynine klasik üç klasik mermisiydi.
Uf. İnfo alalım dedik.
Bu bunun eğimi ne? Karşı seyirci.
Acıyı bildiklerini mi zannediyorlar?
Radyant yiyelim.
Hayal bile edemezler.
F F vereceğim. Hamza.
Reyna.
Reyna.
Niye öyle dedin?
Ne alakaydı bu şimdi?
Yeni başlık çıkacakmış.
Evet. <laughs>
Reyna öyle diyor Reyna.
Omen. Senin arkadaşların böyle mi? Terbiyesiz mi?
Evet. Düzgün arkadaş bulamıyorum.
Hızlı ol.
Arkadaş çevreni düzelt, tavsiye vereyim sana.
Tamam, güzel küfür etmem birilerimi bulamıyorum ki.
Kamera devre dışı.
Dünyada öyle insan kalmadı.
Bura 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 bura.
Geliyorum sana.
Bura.
Omun ulti at oraya adamın yanına.
Atıyorum.
yüz otuz yedi şey birim. Birimin canı yok.
Atma da.
İnşallah güzel bir yerdir.
Kaçacaklar.
Burada smoke var.
Oo.
Bakalım herkes neredeymiş?
on yedi sonra. O soba ölmüş zaten. Helal sana.
Hayırlı olsun.
Görüş.
Aa mı?
Spike yerleştirildi.
Aa.
İyi uykular.
Lan. Neredeydi o?
Bir düşman kaldı.
Hamza sakin kal, alırsın.
Info.
Helal. Çöz. Ha, çözüyoruz.
Vandal alacağım.
Neyse ne. Ultim hazır. Oo, size lazım mıydı?
Evet. Maçın başında bana ace attıracaklardı. Ben <laughs> dokuz elde üç kill vurdum.
Buna izin verme oğlum.
üç kill mi? üç. Bir dakika dur. üç kişi vurdum ha. Tamam.
Omun Heaven'dan aşağı in.
Gelebilir miyim buraya?
Bizim yanımıza gelsene Sage ya. Burada daha iyi iş yaparsın aslında.
Ne alayım? Ne alayım? Hangi silahı alayım?
Spek, Spectre ve Acac al.
Burası.
Şu kutunun üstüne smoke at. Şurayı da kapatacak şekilde smoke'un içine gir.
Çok burası.
One way at oraya.
Tamam.
Main Omen'ın normalde.
Gölgeler durmaz.
Oldu mu?
Yapma be, hiç beklemiyordum. Sage duvar atıp kaldırabilir misin? Hatta kaldırabilir misin?
Arkam nasıl gelmiş olabilir?
Kaldıramam.
Arkam var ama. Tövbe tövbe.
Fikrim yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu arada çok karşı taraf çok iyi.
Spike yerleştirildi.
on üç kill var bu arada. Evet, en iyimiz Hamzişko. <laughs> Yarışmacımız Hamzişko.
Tertemiz.
<laughs>
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin değildir.
Ben bu arada hiç vandal alamadım Hamza.
Unutma.
Ben maç başından beri bir vandal alamadım.
Bana ne? Buğra.
Efendim Hamza.
Yakında şey videosu da çekeceğiz buga buga değil mi?
Evet arkadaşlar, buga buga da gelecek, haberiniz olsun. Ee, yarın devamı <laughs> gelecek. Arkadaşlar part bir part iki de yapacağım.
Küle çevirin.
Part biri gelecek.
Buga buga da
Part ikisi de gelecek yalnız. Öyle yapacağım Hamza.
ikimiz de yüz level olacağız. Sonra rebirth atıp tekrar baştan yapacağız.
Aynen. B mi A mı?
Ha, bura
yetmiş
İnşallah yaparız.
bura.
sekiz yetmiş sekiz sova. Sage hızlıca çıksan oradan alacak o saydı zaten.
Ne?
Gölgeler durmaz.
Antivol geldi arkana.
Bu oku neden? Bu arada dikkat et, hamam olabilir.
Dolduruyorum.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Hepsinin ultisi var.
B mi?
Cypher en son ne zaman trap'ine biri takıldı ya.
Herhalde. Bura bura.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Ha?
Ya benim şu eğilme alışkanlığım var ya.
F
Bak ben
Taraf değiştirmeden
F verin.
gideceğim, eğilme tuşunu kaldıracağım.
önce son tur.
Bundan sonra gerek kalmayacak. Harca gitsin.
Ben eğilme alışkanlığı oldu bende, sürekli eğiliyorum.
Hatta ben zaten eğilmiyorum ki çok. Eğilme tuşunu kaldır.
Hamza sen akıllısın bu arada. Eğilme tuşu. Nasıl kaldıracağım? Eğilme tuşu.
Kontrollere gir.
Eylemler dur.
Jet orayı kapatayım, buradan geliyorlar zaten. Orayı garantileyelim zaten.
Jet pikliyor. Ben Jet'i düşüreyim öyle yapalım.
Eğilmeyi sildim. Ama C T R L'ye bassam bile artık eğilmiyor.
Spike B'de düştü.
yüz kırk yedi, yüz kırk yedi Sova'yı öldürün, yüz kırk yedi.
Burası.
Çekilin yolumdan.
Oyun B ama.
Şaka gibi ya.
<laughs> Immortalayım.
Dikkat.
Immortalayım.
Dolduruyorum.
Adam O P varmış.
Spike yerleştirildi.
Cehennem geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha, onlar orada mıymış? Kaçayım.
Aslında biz ilk başta Buga Buga videosunu çekecektik. İki tane adam geldi bizi öldürdü.
Arkadaşlar. Ah. <laughs> Arkasındaymış. Bir tane adam geldi bizi öldürdü. Ben de oyundan çıktım.
Taraf değiştiriliyor.
Sırtlarını birimizden birine
Ver, verin gidelim.
Verelim mi?
dönecekler elbet.
Verdim. Ben verdim, sen F altı ver.
Ben verdim. F F. S G G. S S S.